Neler? Onları da Binhan Elif Yılmaz'a soracağız. Profesör Doktor. Evet e, hocam şimdi biz blokajlarımızı konuşuyoruz ya, bu arada Profesör Doktor Serap Durusoy hocamıza da geçmiş olsun diyoruz. Aman dikkat edelim, çok büyük bir soğuk algınlığı ve bir e, salgın var. Bu salgınlar maalesef Serap hocamızı da yatağa düşürmüş vaziyette. Bugün bizi izliyor şu an. Sessiz sakin bir şekilde İnşallah ona biraz da tebessüm ettiririz. Buradan güzel dualarımızı ve dileklerimizi de kendisine gönderelim diyelim. Günaydın hocam, nasılsınız? Siz iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Günaydın. İyiyim Sami Bey, çok sağ olun. Serap hocamıza ben de çok geçmiş olsun diliyorum. Ee, uzun zamandır birlikte program yapıyorduk ama e, hocamızı görüştük Ankara'da kendisiyle.
Evet.
Nazarımız değdi. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, geçen hafta beraber oturduk, sohbet ettik.
Değil mi Sami?
İşte meşveret meclisi derler ya hocam, işte Yalçın Karatepe hocamız, ondan sonra Murat Batı hocamız, çok değerli iş, e, akademi dünyasının önemli isimleriyle bir araya geldik.
Çok güzel, evet. Hı. Murat.
Ben de sevgili izleyiciler bu e, meşveret meclisine konuk oldum. E, meşveret meclisi nedir diye şimdi izleyicilerimizden bilmeyenler tabii ki olabilir bu.
Çok güzel.
İstişare meclisi dediğimiz bir hani oturup yüksek sesle düşündüğümüz, yeni tabirle beyin fırtınası yaptığımız bir meclis oldu. Bu mecliste ben de hakikaten çok onur duydum sizlerle beraber olmaktan ama nazar değdi hocam, görüyor musunuz? Ne diyeyim ben yani şimdi?
Nazar.
Nazar değdi. Dua edelim Serap hocamıza, haftaya bizimle beraber inşallah olsun.
Öyle oldu.
Umarım şimdi tebessüm ediyordur ıhlamurunu içerken. Şimdi Hakan Bey biraz önce dedi ki öncelikle kişilerde de böyle, devletlerde de böyle, hükümetlerde de böyle, şirketlerde de böyle.
Hı hı.
Önce biz farkına varmamız lazım ki bu krizin, bu sıkıntının, bu sorunun ondan sonra farkına vardıktan sonra çözüm üretmek çok daha kolaylaşacak.
Hı hı.
Bu büyük bir blokaj. Bu blokaj muhtemelen farkına varıldı, artık krizin adı kondu dünyada da Türkiye'de de ve ne yapmamız gerektiği konusunda da harekete geçildi. Şimdi ne söylersiniz ilk olarak, sizin manşetimizde ne olur bugün?
Eee, şimdi ben de ilgiyle dinledim, eee, Hakan Bey'i. Şöyle, eee, evet bir, bir de şu var, hem farkına varmak hem de çözüm için, eee, herkesin birbirini bulabilmesi de <laughs> lazım. Dolayısıyla çözümün üretilmesinde de birlikte hareket etmek lazım. Eee, ama şöyle oluyor genelde, hem soruna hem de çözüme ilişkin bilgi eksikliği oluyor. Bilgi çok asimetrik dağılıyor. Eee, yani hem bilgiye kolay erişim var ama aynı zamanda da, e, bu kolay erişimin yanında maalesef, e, çok da incelemiyor insanlar. Bu doğrudur deyip, e, birbirlerinden kopya çekerek neredeyse uygulamaya çalışıyorlar.
Bu da birçok piyasayı istikrarsızlaştırıyor. Örneğin işte, eee, finansal piyasalarda genelde böyle işte biz buna bulaşıcılık etkisi diyoruz bazen, bilgi eksikliği nedeniyle.
Ya.
Eee, dolayısıyla bu çok büyük sorunlara yol açabiliyor. Eee, bunu iki bin sekiz küresel krizinde de gördük örneğin. Çok sayıda ülkede bu, eee, hem sürü psikolojisi hem bulaşıcılık etkisi vardı ve burada aslında bilgiyi tam olarak alabilse, eee, ve hani hem teşhisi doğru koysa, işte burada kriz var diye teşhis koysa bu da bir adım. Arkasından da çözüm için, eee, doğru adımlar atılabilse. Mesela dün çok ilginç bir şey oldu. OPEC'in ya da, eee, iki gün önce altı ayın altısında hani OPEC'in arz artıracağı yönünde haber geçti örneğin.
Hı hı.
Eee, işte yine ayın altısında hani o OPEC arz arttıracaksa o zaman hani petrol fiyatı düşecek bu durumda. Eee, böyle bir hareket oldu piyasalarda. Eee, ama tabii o daha çok şeylerde, eee, ülke borsalarında kendisini hissettiriyor. Hemen o oradaki hisseler bir değişiklik gösteriyor. E, ona bakarsanız, eee, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yaş sınırı mı var dendi. Böyle bir söylem çıktı.
Dün çok tartışıldı. Dün sosyal medyada komple bu konu konuşuldu.
Çok tartışıldı. Evet, evet, evet. Yani bir kere emekliler yaşa takılmış. Hani tekrar niye takılsınlar? Böyle bir şeyin olması mümkün de değil zaten. Teklif edilemez, teklif dahi edilemez bu saatten sonra. Hani böyle şeyler, e, dediğiniz gibi, e, çok farklı, e, spekülasyonlar da olabiliyor.
Muhtemelen hocam böyle biraz nabz, nabzı tutalım bakalım böyle bir şey olursa ne olur, nasıl bir tepki gelir deyip belki bir hani kamuoyu yoklamasının gerçek versiyonu olmuş olabilir.
E, yani. Evet, olabilir. Olabilir.
Tabii ki bu tepkilerden sonra e, muhtemelen bu olmaz diye ben de tahmin ediyorum.
Hı hı, hı. Tabii, tabii, tabii. Burada büyük bir hareketlilik var. Olmaz bence. Toplumu çok, eee, ortadan böler yani kesinlikle.
Peki hocam, peki hocam şimdi dediniz ya biraz önce aslında ülkelerin kendi bir takım sorunları, krizleri var dünyanın genel krizinin dışında.
Kitleler var, aileleri var. Tabii.
Ama biz böyle hani bir bulaşıcılık etkisi var dediniz. Şimdi her elbise, her e, her kumaştan her elbise olmaz.
Hı hı.
Her elbise de her bedene, bedene olmaz. Yani insanın bedenine uygun olarak bunu kişiye özel yapmak lazım. Şimdi aslında Avrupa'ya baktığımız zaman küreselden gelirsek eğer Avrupa'da ılımlı bir enflasyon bekleyişi de var.
Evet.
Avrupa'da biraz daha moraller eskisi gibi de değil, yani çok daha karamsarlıktan yani çözüme doğru artık ne yapmaları gerektiğini bilen bir Avrupa ve bunu söylemden eyleme dönüştüren bir Avrupa'yı görüyoruz.
Değil. Hı hı.
Daha güzeli.
Hı hı, hı hı.
Ne dersiniz hocam?
E, evet, parite etkisini de görüyoruz. Avrupa'daki bu ılımlı, e, yani ılımlı bir resesyon geçişinin olabileceğini bir buradan görüyoruz.
Hı hı.
P M I de fena gelmiyor. Yani yine ellinin altında kalıyor ama sonuçta, e, beklentilere paralel en azından ani düşüşler yok.
Yani. Hı hı.
E, çeyreklik büyüme oranı ikinci çeyrekten fazla geldi. İkinci çeyrekte sıfır altı büyümüştü Euro alanı. Şimdi sıfır nokta sekiz büyüdü. Tabii bunlar yetersiz. Yani bu dev ekonomiler açısından, Euro alanındaki ekonomiler açısından tabii bunlar yetersiz. E, genelde gelişmiş ülkelerde büyüme, e, daha yavaş. E, işte Almanya, İtalya yine muhtemelen iki bin yirmi üçü en az iki çeyrek daralarak geçirebilirler. E, ama hani korkulduğu kadar, e, kötü olmayacağı düşünülüyor, e, Avrupa'da. E, enflasyonun önü alınabilir. Tabii önümüzdeki kış, yani kış başlıyor ve zor olabilir ama yine de enflasyonla mücadelede hani o yetmiş beş baz puanlar, e, ya da, e, topyekün bir çaba, e, çok da gerekmeyebilir. Ama şu var tabii ki, para politikasının etkileri, e, hemen göstermez kendisini. Yani bir ayda göstermiyor. Dolayısıyla, e, enflasyonla mücadelenin yolu da maalesef bu faiz artışı ve onun işte istihdam üzerindeki, e, ve ekonomik faaliyet üzerindeki daralmadan geçtiğine göre şimdi bu faiz artışlarının etkisi yakın zamanda, yani önümüzdeki çeyrekte, şeyde, e, dördüncü çeyrekte ve iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde, e, olumsuz bir şekilde görülebilir. Ama, e, toparlanacak gibi duruyor. Başka şoklar olmazsa tabii ki. E, hani böyle ilk çizilen böyle stagflasyon senaryoları, e, geçerli olmayabilir Sami Bey.
Peki.
Dolayısıyla, e, Avrupa iyi olursa biz de iyi olacağız, e, elbette.
Tabii ki hocam, zaten hocam rakamlar bunu zaten doğruluyor.
Çok, çok
Şimdi ilk on ayda on iki milyar dolarlık bir kazanabileceğimiz parayı kazanamadığımızı görüyoruz.
Hı hı.
Euro'nun dolar karşısında kaybettiği için. Mesela sterlini söylemiyorlar ama sterlinin de dolar karşısında değerini kaybetmesi bizim İngiltere en çok ticaret yaptığımız ülkelerin başında geliyor. Yani ilk üç ülkeden biri ama bir özelliği var İngiltere'nin hocam.
Hı hı.
İngiltere aldığımızla sattığımız arasında bizim lehimize bir durum var. Şimdi sterlin gelirimizde de bir azalma oldu dolar karşısında değer kaybettiği için.
Hı hı.
Çünkü ara ürünü dolarla alıyoruz, ihracatımızı sterlinle ve euro ile yapıyoruz. Şimdi böyle olunca e, buradaki zarar beklenti hocam ay sonuna, yani bu Aralık sonuna kadar on beş milyar dolar diyor Tim Başkanı Mustafa Gültepe.
Hı hı.
Yani iki yüz elli milyar dolarlık ihracat yapıyoruz ama aslında doların ve doların euro ve sterlin karşısında değer kaybetmemiş, değer kazanmamış olsa bu kadar e, yüz altmış beş milyar doları bulacakken yüz elli milyar dolarda kalıyor Türkiye'nin dış ticaret hacmindeki ihracatın payı.
Hı hı hı. Evet.
Bu anlamda peki Avrupa enflasyonla mücadelede başarılı olabildi mi sizce de, olabilir mi?
Avrupa'nın enflasyonu, yani en azından şöyle, enflasyonla mücadele resesyon getirir. Şimdi resesyon ılımlıya döndüğüne göre, e, enflasyonla çok çok, e, sıkı sıkı bir şey yok. E, başarı olmayabilir. Bir de Avrupa'da hani, e, ülkeler enflasyonla mücadelede bağımsız maliye politikalarını kullanıyorlar ama şey de değil, hani tek merkez bankalarını kullanamıyorlar. Hepsi Avrupa Merkez Bankası'na bağlı.
Yani çok feci Lagarde'ın durumu.
Ee, orada o kadar çok şey var ki, hani enflasyonla boğuşan ülke var ki mesela o özellikle, e, Ba-, Baltık ülkeleri örneğin, onlar çok daha, e, olumsuza gidiyorlar. Yani yüzde otuzluk enflasyonu görüyor mesela Estonya. Şimdi ne oluyor? Avrupa Birliği enflasyonu dediğimizde böyle işte irili ufaklı ülkelerin yüksek enflasyonları Avrupa Birliği'nin enflasyon ortalamasını yükseltiyor.
Yükseltiyor, evet.
Ve orada temelde dört beş ülkeye bakılıyor. Ama sonuçta işte Almanya'da ne durumda, Fransa'da, e, şeyde, e, Belçika'da, İtalya'da ne durumda diye asıl onlara bakılıyor. E, ama tabii ki Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararları enflasyonla mücadelede artışa başladı ve bu artışın devamındaki, e, kararlar, hani elli baz puan mı olacak yoksa yetmiş beş mi? E, Fed'in izinden gidecek gibi de görünüyor. Yani Fed işte Aralık'taki.
Peki. Peki hocam, Amerika'daki Amerika Birleşik Devletleri enflasyonla e, mücadelede başarılı olabilir mi?
Şimdi, e, şöyle gerileme var enflasyonda.
Tabii.
E, ama şey de olmadı, yani daha uzun süre aslında devam edecek faiz arttırmaya ama yüksek de gitmeyecek. Yani elli baz puanla daha uzun süre, işte Aralık'ta, Şubat'ta, bir sonrakinde elli baz puanla devam edecek. Hani o yetmiş beşler artık olasılıktan çıktı.
elliler oldu.
Olasılıktan o nokta analizlerde hani, e, bakınca olasılığın, e, neredeyse sıfıra indiğini görebiliyoruz. O yüzden de tabii enflasyonla mücadelede yol aldıkça, e, faiz artışlarını yavaşlatacaklar. E, orada da tabii bir daralma istiyor Amerika. Yani ne kadar üzücü bir şey <laughs> aslında. İstihdam kaybını istiyor ya da yeni işe alımlarda azalma istiyor.
Tabii.
Yani ancak öyle görebilecek, e, enflasyonun düşebildiğini, yani satın alma gücünü baskılayabilme yönünde, e, acaba faiz oranlarının artışı nasıl etkili oldu? Bunu görebilecek. Aslında çok da, e, yani kesin olarak aslında demeyelim, kesin olarak halkı, e, satın alma gücünü azaltarak, e, böyle bir çilenin içine sokma durumu var. E, çok ezilecek tabii ki doğal olarak ücretliler bu açıdan ama, e, talep yönlü enflasyonu baskılamanın başka da bir yolu yok.
Yolu yok.
E, herkesin dediği gibi işte bir acı reçete bekliyorlar. E, yeni iş alımlarda azalış olursa enflasyonda başarı sağlanabileceğini, e, böyle işte talepte yavaşlama olabileceğini tabii ki onlar da bekliyorlar. Bu arada faiz oranı artışı da dünyada devam ediyor merkez bankalarında. E, Peru arttırdı, Kanada, Avustralya üç ülkenin dün, dünden beri gelen haber akışlarında gördük.
Evet.
E, Peru'yla Avustralya yirmi beş baz puan, Kanada elli arttırdı. Bu şekilde onları da görmüş olduk.
Şimdi Amerika'da, Amerika'da Amerikalılarla konuşurken aynen <laughs> Amerikalılarla konuşurken hocam mesela işte enflasyon hayatlısı dediğinde onlar derler ki mesela bizim için enflasyon ya da ekonominin iyi ya da kötünün göstergesi işte arabayla ben benzinciye giderim, pompaya gelirim, pompaya arabaya işte e, deposunu doldururken oradaki dönen rakama bakarım.
Türkiye indirdi bıraktı.
Bu rakam ne kadar çoksa ekonomi o kadar kötüdür.
Evet.
Orada ödediğim para ne kadar azsa ekonomi o kadar iyidir. Onlar da böyle bir pompaya bakarak bir, onların da TÜİK'i aslında benzin akaryakıt istasyonları gibi algılanabilir.
Benzin.
Peki bizdeki enflasyon ve asgari ücret tartışmaları, bunu beraber aslında ele almakta fayda var bu dilimde.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Asgari ücret görüşmeleri dün başladı. E, fakat, e, şu var, yani Türk İş'in belirlediği yedi bin sekiz yüz yedi bin beş yüz liralık tutar aslında açlık sınırını gösteriyor.
Tabii.
E, yani aslında şuradan gidiyor, gıdadan gidiyor o da. Yani gıda enflasyonunu baz almaya çalışıyor. Çünkü, e, orada açlık sınırı tamamen hani o gün, e, hareket edebilecek kadar enerji, sana kalori sağlayacak bir gıdayı alıyor musun? E, bu senin aylık tutarın, masrafın. E, aslında yani bizde asgari ücret görüşmeleri gıda enflasyonuna doğrudan endekslenmiş durumda.
yüzde yüz otuz çünkü oradaki artış.
E, herkes manşet enflasyonuna bakıyor. Efendim?
Orada yüzde yüz otuz çünkü gıda enflasyonundaki artış. TÜİK verilerine göre.
Yani inanılmaz. Şimdi tarım tarafından da yani tarım, e, üfe yüzde yüz altmış sekiz, dolayısıyla gıda enflasyonu düşmeyecek.
Hı hı.
Şimdi hep yayın akışlarında gördük Sami Bey, işte sütün yıllık yüzde yüz altmış beş, ondan sonra hani makarna bile yüzde yüz yirmilerde bir artış var.
Hı hı.
Yüzde yüz yirmi altılık bir artış var. Sütte, tereyağında inanılmaz. E, temel gıda ürünlerinde bu şekilde bir fiyat artışı, e, uzun süre daha enflasyonu, gıda enflasyonunu yüksek tutmaya devam edecek. Hani aşağıdan tarım girdi fiyat endeksi de besliyor yüksek enflasyonu. Hani her ne kadar manşet üfe düşse de Yaklaşık işte bir yirmi puan gibi bir şey düşse de bizim manşet enflasyonumuzla gıda enflasyonumuz arasındaki fark on sekiz puan. Gerçekten çok yüksek. O yüzden, e, manşet enflasyona bakarak bence asgari ücret görüşmelerinden çok sonuç çıkmaz. Kesinlikle gıda enflasyonuyla, ama o da açlık sınırından değil de, e, yani daha üstü de olması <laughs> gerekir. Çünkü, e, ulaşım, e, şeyi de çok yüksek. Yani ulaşım TÜFE yıllık gıda enflasyonunun üzerinde gerçekleşti mesela. Konut aynı şekilde, konut TÜFE o da yüzde yüz, e, yüzde seksen beş gerçekleşti. Yani bunlar manşet enflasyonun üzerinde. Dolayısıyla, e, görüşmeler zor geçecektir. E, çünkü ekonomik koşullar zor. Yani zorluyor. E, iş alemi de diyecektir ki ben bunun istihdam maliyetini karşılayamam. Yani asgari ücret sekiz bin beş yüz lira olabilir ve olduktan sonra işçiye, işverene maliyeti on bin liranın üzerinde. E, S G K payı ödeyecek şey, e, işveren. E, ya devletten destek isteyecek, hani S G K payının ödenmesi konusunda, ya da bence kayıt dışılığı besleyecek. Daha kötüsü istihdam kaybı. Yani ekonomik koşullar aslında, e, çok zorlayıcı şu dönemde. Yani sonuçta dış ticaret açığı rekor kırıyor.
Peki hocam, brüt brüt Hı hı.
İhracatçı diyor benim rekabet gücüm düşük diyor. Yani üretim tarafı, e, zor o açıdan.
Peki hocam bu brüt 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 gelirlerden Türk İş Başkanı'nın açıklamasında da var.
Buyurun.
Tamam diyor, biz işte yedi bin beş yüz seksen beş lira açlık sınırının altını kabul etmeyeceğiz.
Evet, evet.
Zaten bunu gündeme bile getirmeyin diyor.
Yani lütfen.
Ama bir de brüt gelirden alınan gelir vergisindeki bir işte hem işverene yükü var hem çalışan da alması gereken paranın da altında.
<chuckles> Evet, evet.
İşte burada da bir oran değişikliğinden bahsediliyor. Bu da bir aslında çözüm olabilir mi? Bu da aslında asgari ücret kadar önemli bir konu. Çok atlıyoruz bunu ama çok önemli bir konu bu konu.
Tabii ki, tabii ki. A-, asgari ücretli, e, sayısı aslında DİSK'in bir araştırması var. Hani ortalama gelirin asgari ücrete yakınlaşma oranı yüzde yetmiş olmuş. Bundan on sene önce bu yüzde otuzlardaydı. Yani asgari ücret civarında, e, neredeyse ortalama gelire gel-, geliyor bizim ülkemizde. Aslında daha yüksek gelir elde eden de şöyle oluyor. O işte istihdamın yükü, işverenin yükü nedeniyle, e, primi esas kazancı mesela düşük gösterebiliyor. Çalışma gün sayısını kısa, daha az gösterebiliyor. Neden? Bu yükten kurtulabilmek için. Yani devletin orada, e, şöyle istihdama katkı verecek şekilde, e, devreye girmesi lazım. Yani şu var, en başta dediğimiz konuya geliyoruz aslında Sami Bey. Hani dediniz ya, Kriz varsa adı konmalı.
Hı hı.
Ee, hani farkındalık bu. Yani bunu kabul etmek lazım. Emek piyasasında da bir kriz var. Kayıt dışılık da var. Dolayısıyla bütün hani ekonomik göstergeler, işte büyüme oranı aşağıya doğru başını eğdi. Enflasyon baz etkisi olmasa düşecek değil zaten. E, dolayısıyla cari açık böyle, dış ticaret açığı böyle. Dolayısıyla bunu kabul ederek bence devletin, hazinenin kesinlikle, e, bu istihdamın yükünde işverenin yanında olması lazım. Aynı zamanda, e, şeyin de, e, asgari ücretlinin ya da tüm ücretlilerin, tüm ücretlilerin ödeyeceği gelir vergisi yükü de artacak. Çünkü nominal olarak gelirler artacak ve ondan sonra da, e, çok erken zamanda, yani belki üçüncü, dördüncü ayda nereye çıkacağız? Bir üst vergi dilimine çıkacağız. Neresidir o? yüzde on beşle başlayacağız öncelikle gelir vergisini ödemeye ücretten. Ama sonra asgari ücretteki ve diğer ücretlerdeki artış sebebiyle, e, vergi dilimi doğru düzenlenmeyecek tahmin ediyorum. Yani geçen seneki oranın, e, dilimlerin yüzde altmış beşi civarında şu anda açıklandı. Dolayısıyla çok kısa sürede yüzde on yediye, yüzde yirmi, yani şey tamamlayacağız. Ben, e, hani ortalama işte yirmi yıldır iş hayatında olan birisinin yılın dördüncü, e, yedinci, sekizinci ayından sonra ücreti üzerinden yüzde kırk gelir vergisi ödeyeceğini tahmin ediyorum.
Çok vahim, çok fena.
Çok vahim yani. Dolayısıyla hani devlet veriyor o zaman enflasyon farkı ama vergiyle alıyor bu sefer. Yani güncellemenin çok, e, doğası gereği sadece bir alanda değil, hani hakkı verip ama aynı zamanda yükümlülüğü arttırarak denge kurulamıyor hiçbir zaman. E, o yüzden, e, bence gelir vergisi dilimlerinde de güncellemenin hızla gelmesi gerekiyor.
Evet.
E, çünkü istihdam kaybının olmaması için ve aynı zamanda kayıt dışının olmaması için.
Evet.
Kimse o yüksek vergi ödemek istemeyecek, kayıt dışında kalmak isteyecek.
Evet.
Yani o da sosyal güvenlik sistemine prim akmayacak bu sefer. E, geleceğe yönelik hiçbir plan yapamayacak insanlar, böyle dışsal zararları var yani bunun da.
O zaman hocam şöyle söyleyelim, önümüzdeki hafta madem biz meclisi Ankara'da topladık, o meclisi İstanbul'a taşıyalım. Profesör Doktor Murat Batı hocamızı da davet edelim. Asgari ücreti konuşalım önümüzdeki hafta. Serap hocam da inşallah iyileşir, önümüzdeki hafta aramıza tekrar katılır.
Lütfen. Hı hı.
Ve biz asgari ücreti yoğun bir şekilde ele alalım. Vergi kısmını da ona soralım. Hükümetteki maliye kısmını size soralım. Serap hocamla biz de onun biraz mikro ayağını konuşuruz hep beraber diyelim. Çok değerli bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz'a bugün bizimle beraber olduğu için, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi.
Ben teşekkür
Ve bir manşet ekonominin daha sonuna geldik. Evet, sorunlarımızın farkına varacağız ki çözümleri bulabilelim. Çözüm bulma yolunda da aslında en güzel yapılan şey bugün istişare. İstişarenin de ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Ne kadar çok piyasayla ve piyasadaki aktörlerle görüşüp konuşursak o kadar sağlıklı çözümler bulabiliyoruz. Bugün de zaten bunu yaşıyoruz. Evet, manşet ekonomiyi burada noktayı koyuyoruz efendim. Birazdan e, para ve sermaye piyasalarının hanımefendisi sizlerle beraber olacak. Perihan Tantuğ'a ekranları bırakacağım. Biz yarın sabah saat yedide e, sabah ekranında karşınızda olacağız. Türkiye'nin ekonomi televizyonu Ekotürk'ten ayrılmayın. Yarın içinde kimselere randevu vermeyin efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.